Zehra, Zehra, Zehra.
Kurabiye çekti.
Ya bu saatte ne kurabiyesi? Ben kurabiye falan yapamam.
Vallahi böyle yiyelim böyle
Kurabiye çekti.
Aa, bir dakika bir dakika, ben bugün pastaneden bir şeyler almıştım.
hamur hamur.
Oturun getireceğim size şimdi, tamam mı?
Hadi getir de yiyelim.
Tatlı mı istiyorsunuz, tuzlu mu istiyorsunuz?
Tatlı.
Tatlı olsun.
Tatlı kurabiye. Bakayım bir tane neler var. Bekleyin beni burada, tamam mı? Bakalım neler var, neler almıştım, neler almıştım. İşte burada aldığım kurabiyeler. Bu ne bu? Tuzlu. Bunu istemezler. Yok ya, tatlı istediler. İşte burada tatlı. Bir tane tabak alalım. Tabağımıza şu tatlı pastalardan koyalım ama kurabiye dediler ama inşallah bunu kabul ederler. Bir tane Elif'e, bir tane babasına, bir tane de bana. Hadi bakalım. Çok da lezzetli görünüyorlar. Aslında bu da tatlı, ne olacak sanki ya? Elif, Murat. İşte size tatlı getirdim.
Aa, biz bundan istiyorduk evet.
Bakın. Ay çok güzel. Bak Elif, eklerden ister misin?
Bundan değil.
Nasıl bundan değil? Bu da tatlı.
Kurabiye adam olacak.
Kurabiye adam şeklinde kurabiye.
Evet ben kurabiye adam istiyorum.
Ama ben onu şimdi yapamam ki bu saatte.
O da.
Yok baksana saat kaç oldu Murat. Şuraya koyayım bunu yiyin hadi bakayım.
Hayır.
Hayır, kurabiye adam istiyorum.
Ya saate bakar mısın Murat? Bu saatte ben açık pastane nereden bulacağım size?
Kurabiye adam, kurabiye adam, kurabiye adam.
Kurabiye adam, kurabiye adam, kurabiye adam.
Ben kurabiye falan yapamam. Ya bunu yersiniz ya da böyle oturursunuz. Yapacak bir şey yok.
Vallahi biz kurabiye istiyoruz. Yaparsan bizi.
Tamam, verin siparişi gelsin o zaman.
Tamam verelim.
Bu saatte açık yer bulursam ver siparişi gelsin Elif Sinem. Verdin mi gerçekten?
Verdim.
Aa, açık yer bulmuş. Nereden verdin Elif? Kesinlikle gelmeyecek. Var mısın?
Kesinlikle gelecek.
Gelmeyecek.
Gelecek dedim.
Bak ya bak Murat, bu saatte açık yeri nereden buldu bu kız ya?
Vallahi bilmiyorum.
Aa Murat, dışarıdan bir motor sesi geldi. Kurye geldi galiba. Koş Elif Sinem, kapıya bakalım.
Hadi gidelim.
Koş koş koş. Kapıya bakacağız. Koş koş koş. Elif ya ben zannetmiyorum bu saatte gelecek. Aa, aç bakayım kapıyı. Bak zile basıyor. Hani
Ay tövbe estağfurullah.
ne oluyor? Aa, bu ne? Elif Sinem, kurabiye adam ta kendisi geldi.
Gel buraya seni yiyeceğim.
Eyvah, Elif Sinem'in canı çok çekmiş.
Gel buraya.
Elif dur anneciğim, nereden çıktı bu dev kurabiye adam? Seni yiyeceğim diyor.
Gel
Murat koskocaman <laughs> kurabiye adam.
Ben de yiyeceğim kurabiye adamı.
Ya rahat
yiyeceğim.
Elif saldır.
bırakın.
Elif saldır.
Rahat bırakın. Kurabiye adam sen nereden çıktın ya kocaman?
Gel buraya
Ya
Gel buraya.
yiyeceğim seni.
yemeyin yemeyin, bu cadının kurabiyesi. Eyvah kurabiye düştü. Sakın yemeyin. Aa, ikisi de yedi. Ne oluyor ya? Elif Sinem? Babana bir şeyler oluyor. Bayıldı. Eyvah Elif Sinem de bayıldı. Ya sen nereden çıktın? Seni ısırınca bayıldı bunlar. Ay kurabiye adam yiyince Elif de bayıldı. Murat da bayıldı. Cadının sihirli kurabiyesi bu. Elif Sinem anneciğim ya ısırma, yeme sakın bir tane daha bak.
Gel buraya.
Gel buraya diyor bak, yine kovalıyor. Kaç kurabiye adam, kaç kaç kaç. Elif anneciğim bak biraz önce bayıldın ayıldın, ısırma diyorum sana kurabiyeyi. Bak ya bak, bir de Noel Baba şapkası takmış şaşkın kurabiye. Elif babam bayıldı anneciğim, sen ayıldın o ayılmadı Murat. Murat kalk hadi kalk kalk. Bak gerçek bu kurabiye adam, rüya değil.
Oraya gitme sakın, bak Murat seni yine ısıracak. Eyvah yine ısıracak, görüyor musun yaptığını? Bak bu sefer de bacağından ısırdılar ya. Hay be kurabiye adamı ne yapsam acaba, göndersem mi geri? Bu böyle olmayacak.
Buraya.
Kurabiye adam yukarıya saklan, koş. Koş koş. Dur sen Elif Sinem dur. Dur anneciğim dur. Elif dur. Gel buraya gel. Gitsin kurabiye. Gel ya buraya gel ya. O gerçek değil. Gerçek kurabiye değil.
Bana ne gideceğim?
Hayır o cadının kurabiyesi. Buraya gel. Eyvah gitti. Murat. Murat. Murat dedim. Murat da bayıldı. Ne yapacağım ben şimdi ya? Elif. Elif. İkisi de gitti. Elif neredesin?
Oksijen yok burada.
Eyvah sesleri geliyor. Kurabiye adam ben sana yukarıya saklan demedim mi? Tuttu yine getirdi. Bak görüyor musun? Eyvah başımız dertte bu kurabiyeyle. Elif, Elif bırak kurabiyeyi gitsin diyorum sana. Bir dakika ya. Bu kurabiye falan değil. İçinde biri mi var? Nasıl yani? Elif Sinem içinde biri var bunun. Eyvah Elif yine ısırıyor. Isırma kızım. Isırma dedi. Bak ya şimdi bacağından ısırıyor. <laughs> Canı acıyor Elif. Rahat bırak. Canı acıyor. Canı acıyor. Nasıl ısırıyorsun onu öyle? Gel buraya kurabiye adam. Gel buraya gel. Koş koş kaç kaç. Bu sefer yine yukarı saklan. Koş ben tutacağım onu. Dur Elif Sinem dur tutacağım seni.
Hayır anne.
Hayır dur dedim. Elif Sinem bu bir tuzak anneciğim. Cadının tuzağı, ısırma sakın. O kurabiye gerçek değil, içinde cadı var.
Gideceğim.
Sakın dedim.
Ya anne içinde ecrin var.
Yok annem Ecrin falan. Murat tutsana çocuğu ya. Sen numaradan mı bayıldın? Aşk olsun size ya. Bak yine gittiler. Yine tuttu getirdi ya.
Gel buraya.
Bırakır mısın kurabiyeyi?
Gel buraya. Yiyeceğim seni ayağım.
Seni yiyeceğim diyor. Bak seni yiyeceğim diyor ya. Elif anneciğim. Bunun içinde kim var bilmiyorum ama benim kurabiye adamı kurtarmam lazım. Hemen kapıyı açıp dışarıya göndereceğim. Gel bakalım kurabiye adam. Kaç kaç kaç. Elif Sinem bırak bacağını. Kaç kaç kaç. Kapattım kapıyı. Kurtuldu senden.
Suya girdi.
Eyvah havuza düşecek. Aç kapıyı tekrar. Aç aç aç. Gel buraya kurabiye adam. Yanlış yaptım ben. Gel buraya. Havuza düşecek Elif. Çağır çabuk. <laughs> Kurabiye adam buraya gel. <laughs> Havuza düşerse erir erir. Gel çabuk içeri gir çabuk. Gel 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 bu tarafa gel. Koş koş koş. Koş. <laughs> Koş içeri. Eyvah. <laughs> Elif. <laughs> Murat gördün mü? Kurabiye adam. İçinde kesin biri var, onu bulacağız. Bak oraya düştü. Oraya düştü. <laughs> Elif ne yaptın? Öldü öldü. Ne yaptın annem sen? Oo yedi bile yetirdi. Kurabiye yedi bitirdi Elif Sinem.
Lan öldü.
Her yerini ısırdı yedi. Kızım bak burada tatlılar var, onları ye ya. Gitti kurabiye adam. Kurabiye adam ezildi. Ben suya düşüp eriyecek dedim. Elif rahat bırak. Gel buraya gel.
Yiyeceğim ayağını.
Hayır ısırma ısırma gel, o gerçek değil. Bayılırsın yine gel. Bak aa Elif geri düzeliyor. Geri düzeliyor bak şişmeye başladı. Kalk kurabiye adam kurtaracağım seni gel. Gel seni dışarıya çıkaracağım, kurtaracağım seni. Geldiğin yere geri git.
Gel.
Gel bakayım. Ay başı dönüyor kurabiyenin. <laughs> Başı dönüyor. <laughs> Geri düştü. <laughs> Kız ne yapıyorsun? Rahat bıraksana. Bir kurtaramadın ya. Eyvah gitti. Eyvah kurabiye adamın perti çıktı. Paramparça oldu, kırıldı. Şimdi ben onu tekrardan düzeltip göndereceğim. Kurabiye adam iyi misin? Kurabiye adam öldü. Kalk. Kurabiye adam öldü. <laughs> Kurabiye adam öldü.
Ne? Dur.
Kalp masajı mı yapacaksın? Onu yedin, bitirdin, ısırdın, öldü bak. Aa, kurabiye adam canlandı, geri geliyor. Eyvah. Ne oldu ya? Siz niye sarılıyorsunuz? Ne oluyor? Kurabiye adam ne oluyor? Elif? Elif nerede? Eyvah! Elif Sinem'i yedi. Kurabiye adam Elif'i yedi. Göbeğinin içine mi aldın? Nerede Elif? Çabuk Elif'i geri ver bana.
Anne sadece kafam var.
Elif Sinem içine mi girdin?
Anne buradayım.
Kocaman göbüşün içine girdi ya. Elif. Çabuk çık dışarı. Çabuk çık dışarı.
Anne buradayım.
Çabuk. Nerede?
Anne.
Elif.
Kafam var sadece.
<laughs> Elif sen bana şaka mı yapıyorsun? Kalk hadi.
O da Ecrin'di biliyor musun?
<laughs> Koş ısır kurabiyeyi, koş.
Ecrin gel.
Bir dakika ya. Bu kurabiye falan değil. İçinde biri mi var? Nasıl yani? Elif Sinem içinde biri var bunun. Eyvah Elif yine ısırıyor. Isırma kızım. Isırma dedi. Bak ya şimdi bacağından ısırıyor. <laughs> Ya canı acıyor Elif. Rahat bırak. Canı acıyor.